Dur arayacağım lan seni dayı.
Evet. Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsın?
Nasılsın?
Ben iyiyim.
İyiyim, sen ne?
Ben de iyiyim. Teşekkürler.
Sağ ol. Vallahi sesini duydum ya. Vallahi dünya benim oldu vallahi be. Allah sana Allah rızası olsun be.
<laughs> Oğlum yemin ediyorum aç köpek ya.
Ben de mutlu oldum bu arada. Yaşınız kaçtı?
43.
Ne kadar gençsiniz? Ben de 27 yaşındayım.
O güzel.
Aa, ne kadar güzel. Bu arada dul musunuz?
He?
Bekar mısınız?
Evet. Daha önce de evlendim, ayrıldım, boşandım yani.
Aa,
Bekarım yani.
peki neden boşandınız?
Ailemde, eşimde yani çoluk çocuk olmadı yani.
Ha, ama ben size çocuk verebilirim bu arada.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hem de sana benzesin bir çocuk olursa.
Teşekkürler. Bu arada beni çok güldürdünüz ve ben sizinle evlenmek istiyorum bu arada. Hani kabul etme niyetiniz var mı?
Vallahi gerçekten Allah bir ömür boyu gerçekten kabul ederim ya.
Allah'ım sapı.
Çok çileler çektim, çok ileride çektim.
Ne güzel.
Öyle düzgün birisini bulamadım yani.
Ne güzel, ne güzel. Bu arada nerede yaşıyorsunuz?
Aydın.
Aydın. Çok iyi. Ben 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 de Diyarbakırlıyım.
Aha. O güzel.
Yani bu arada böyle yani çok gençsiniz.
Hatta ben gezmeyi, eğlenmeyi çok severim. Ben hatta Batman'a gittim ben de. Diyarbakır'ın yolundan geçtim. Hatta iki taraflı cami var. Hem solda var, hem sağda var.
Allah belanızı versin.
E, dört, dörtlü dört tane de minareleri var yani.
Ay çok teşekkür, ne güzel. Çok çok çalışkansınız galiba.
Evet, çalışırım yani.
Anladım.
Yazları çalışırım. Turistler gibi kışın gezerim.
Anladım.
Yani gezerim şöyle hani bir nasip arayayım yani çıkarsa karşıma diye.
Hangi? Aa, ne, aa, ne güzel göçmen gibi geziyorsunuz yani.
Büyük şehirler oralar buralar. Aha.
Hmm. Bu arada ben sigara içiyorum yani biraz da alkol içiyorum yani. Bu sizin için sıkıntı Yok,
Olsun. Olsun, beraber beraber içeriz sigara. Sigara önemli değil ki.
doğru ya ama hani içki de içiyorum yani bira falan.
Tamam olsun, alırız içeriz. Yeter ki gönüllerimiz bir olsun. Gerçekten dürüst dürüst olalım yani.
Yani yani
Yani güvenmek istiyorum yani.
doğru ya bazen hani gece hayatım da oluyor yani ufak tefek yani bir sıkıntı olur mu?
Bak, benim evim yurdum ayrı. Aydın'ın köyünde oturuyorum. Ailem yememi içmemi karışmıyor yani. Ailemin yurt, annem babam günü evleri yurtları ayrı, benim evim ayrı.
Tövbe estağfurullah.
Anladım. Ya bu arada hani ben geziyorum işte hani ne bileyim beni yani ben evleneceğim erkek yani biraz özgür olmasını istiyorum. Bazen erkek arkadaşlarım var yani hani ne bileyim karışır mısınız bu duruma?
Yani birlik olursa evlenirsek
Hani
Aydın'da yaşarız yani.
anladım yani Aydın'da da pavyon var mıydı bu arada?
Her yerde var. Denizli'de var, Aydın'da var, İzmir'de var.
Hmm, anladım. Ya bu arada hani ben aslında benim mesleğim aslında hani nasıl desem siz gerçekten çok iyi bir insansınız ama hani kusura bakmayın ama ben eskortum yani. Hani bir an
Olsun, fark etmez benim için. Yeter ki önemli olan birbirimize güvenelim yani.
ama ya yani bu arada hani ben eskortum yani hani götümü veriyorum yani kusura bakmayın ama yani
E, sen erkek mi kadın mı?
ya ben erkeğim tabii ki de Allah'ım tövbe tövbe yarabbim ya.
Ha, kadınsın yani.
Ha, ya tabii ki de kadınım ya kusura bakma beyefendi.
Ha, ha, anladım. Anladım anladım. Yani, hani götümü vereyim diye yani de, yani erkekler verir yani.
Aynen kusura bak yani kusura ya affedersin ama hani kadın da verir erkek de verir yani ben götümü de veriyorum önümde veriyorum pulu yani. Hani ben her pozisyonu yapıyorum yani.
Tamam o zaman. İyi güzel.
Ya bu arada hani hani
Tam ben tam benim istediğim gibisin valla.
yani kusura bakma hani ben nasıl desem evleneceğim karşımdaki insan hani bana her şey özgür verecek yani. Hani birisine yani bir yani ben bu arada hani grup giriyorum yani.
E, tamam.
Hani grup
Ben senin bu öyle öyle evlenirsek öyle öyle, burası bizim köy yeri yani.
ama hani ama baştan demiştiniz siz yani hani kabul ederim demiştiniz. Hani yeri geldi hani ben eskortum yani.
Kabul kabul
Veriyorum.
tamam tamam, sürekli benle olacaksın gari. Kimsine olmayacaksın gari. Evleneceğiz, yuvamızı kuracağız yani.
Ya ama bak baştan dedim ya sana canım hani ben evlendikten sonra karşımdaki insan <laughs> yani nasıl desem hani ben eskortum ya ben eskortum bırakamam kusura bakma.
O zaman madem anlaşma yaparız.
Ne yani hani kusura bakma, neyin anlaşması yani, yıl almış 2025 yani, söz tövbe estağfurullah.
O, yani yani birlik olduk sonra ondan sonra ayrattan dışarılarda mesela ücretli parayla yaptırırız yani.
Nasıl para yani? Yani benim işime hani şey yapmazsınız değil mi? Engel olmazsınız değil mi bu arada?
O, olmam olmam. Ama evde olmaz. Dışarıda olur.
Ha, ha tabii ki de evde olmaz canım ya, o kadar da şey değil yani. Hani evdeyken size veririm, dışarıdayken başka parası karşılığında veririm yani anladınız.
Hani ha ha ha. Aynen aynen öyle olur.
Yani teşekkürler bu arada, ne kadar özgür düşünceli insansınız.
Sağ, sağ ol. Gerçekten bak öyle olursa canımı iyi bak. Öyle olur bak canımı iyi.
Allah belanı versin ya. Yemin ediyorum Allah.
Ee,
Yani peşin peşin konuşayım yani.
ha, haklısın. Ne kadar düşünceli bir insansınız. Ya bu arada gerçekten size aşık oldum yani. Hani biraz fantezi bir şey yapabilir miyiz sizinle beraber?
Görüntülü yapalım o zaman birbirimizi boşaltalım. Olur mu?
Ama hani ilk önce sesli yapmak istiyorum ya. Benim fantezim böyle hani yavaş yavaş olacak yani. Hani anladınız yani, değil mi?
Ama canlı daha başka türlü yapardım ben de.
Tam yaparız canım yani.
Can,
Hani yaparız yani. Sen benim artık kocam sayılırsın yani.
her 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 pozisyonda yaparım yalnız.
Tamam tamam. Yani nasıl desem hani ben bazen grup grup yapıyorum ya ama dışarıda yapacağım yani. Buna izin verirsiniz değil mi?
Yani çünkü benim burada ailem var. Burada erkek merkek gelirse olmaz.
Tamam, anlıyorum ben aile. Ya hayır, evde değil, başka yerlerde.
Başka yerlerde olur. Ya ben sana yaptırırım.
Tamam. Yaptırır mısın?
Yaptırırım. Gece de benimle yatarsın.
Cidden mi? Hani ben 7/24 bu iş yaptığım için yani.
Tamam gündüz, akşama da serbestsin.
Hmm, tamam.
Gece hani burada aile olduğu için erken gelmen lazım akşam gari.
Aa, ne kadar güzel. Ya bu arada hani e, biraz fantezi şeyler konuşuyorum. Hani biraz havlar mısın benim için?
He?
Havlar mısın? Hav hav.
Nasıl?
Havlar mısın canım?
Ben öylesi bilmem.
Yani uğula bile, kurt gibi ulu.
Burada ailem var. Annem babam gel var evde.
Ya hani az az bir şey de olsun ya, ne olur canım ya.
Uuu, av, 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 av.
Of of of. Ay ay, hoş köpek. Köpek.
Alo.
Ay ay kusura bakmayın. Bayağı güldüm. Yani çok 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 komiksiniz yani. Size tutuluyorum.
Seni var ya, seni var ya, seni var ya ne yapardım biliyor musun?
Ay, ben ne yaparsınız? Ah.
Özellikle bal alırdım ki bal. Bir kilo bal alırım. Bacağından bir tut.
Allah belanı versin.
Tepene de dökerim böyle.
<laughs> Böyle.
İçini dışını yalarım böyle.
Ah, çok teşekkürler yani.
Beli, belini bilen getiririm yani.
Çok teşekkürler. Yani bazen 2-3 günde bir hani abim benim paramı alıyor yani hani abimden beni de korur musunuz yani?
Sen buraya gelirsen kimse kimse haber etmeyeceksin.
Hmm,
Burada hayatını sürdüreceksin. Burada hayatın, paran, pulun, her şeyin senin olacak.
anladım. Her şey benim mi bu arada? Bu arada bu arada hani tarlan tapan var mı bu arada?
Evet, senin olacak. Var.
Aa, ne kadar güzel.
Aha.
Ha,
Sana ben oğlak kebabı yediririm valla sana.
nasıl yedirirsin?
Kebap kebap.
Tam nasıl yedirirsin bu arada?
Ta tantır yani, tantır yani. Oğlak kebabı.
Oho, çok çok güzel.
Ee,
Nasıl yedirirsin peki?
ne zaman gelirsin?
Ya şu an değil ama nasıl yedirirsin yani bebeğim yani buna anlatır mısın?
He?
Nasıl yedirirsin bana? Hayal.
Sen geldin mi görürsün, görürsün yani.
Ya nasıl yani hani bir söyle yani merak ettim.
Restoranta gideriz içkili yere.
He. Ya bu arada hani yanımda ya, ya, ya,
Orada orada kebapla öyle kebapla asılı oradan kestiririz, yeriz yani.
Hmm. Ha, ya bu arada hani yanıma da birkaç tane erkek çağırabilir miyim yani? Hani sen özgür bir insansın ya.
Çağırırız. Ben sana para kazandırırım yani.
He, yani bu arada hani ben çok.
İnşallah inşallah senin sayende zengin olurum.
Heh, İnşallah inşallah ne güzel. Ha bu arada kapatmam lazım hani duşa gireceğim de yani. Yani vücudumu temizleyeceğim.
Sen gerçekten niyetin var mı benimle birlik olmaya?
Ya bir konuşalım yani tatlım pat çat git olmasın yani. Tabii ben seni sevdim bu arada.
Tamam, sağ ol, teşekkür ederim. Yani geleceksin mi yani ciddi olarak Aydın'a?
İnşallah geleceğim yani şu işlerim bitsin de yani bir günlük bir işim var ben sana arayacağım yani. Yani tamam mı?
Tamam, işlerin ne zaman bitiyor?
Yarın ya da yarından sonra bebeğim.
Yarın biter mi?
İnşallah diyeyim ya.
İnşallah bak. Gerçekten bak bizim burası çok güzel yer. Hem bir de var ya dünyanın parasını kazanırsın valla bak.
Oğlum yemin ediyorum.
Bodrum'da eskort daha var.
<laughs>
Muğla Bodrum'da. Alo.
Ah, kusura bakma hani boğazım ağrıdı yani malum dün gece bir müşterime ağız.
Tamam da bu Muğla Bodrum'da eskort daha var.
Heh,
Kaç para kazanıyor biliyor musun?
kaç para kazanıyor?
Bir, bir kişi de 5 milyon lira para alıyor.
5 milyon mu?
He.
Oo, çok iyi. Sen de çok iyi işler yaparız.
İki kişi de 10 milyon lira. Üç kişi geldi mi 15 milyon. Dört kişi geldi mi 20 milyon.
Oha, çok iyiymiş. Ya neyse.
Ee,
Ya bu arada hani kapatmam lazım. Duş alacağım yani. Tamam bebeğim. Ya son olarak bir an duş alırken seni düşüneceğim. Hani bir benim için havlar mısın?
av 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 av.
Oy korktum.
Av.
Of. Ama biraz daha biraz daha havla.
Av. Valla vallahi yatakta var. Kımçına bile vurmalıyım sana.
Vallahi.
Götlerine bile.
Ay çok iyi. Neyse bebeğim.
Ellerimle şap şap diye vurmalıyım böyle.
Ay çok güzel.
Tokatlamalıyım.
Ay.
Öyle öyle hoşuma gidiyor benim.
Bu arada hani son olarak da hani duşa girmeden şey diyeceğim de hani ben ah diyeceğim, sen oh diyeceksin, tamam mı?
Ay,
Tamam. Ah Gökhan ah
ay.
ah
Oh.
ah
Allah geldi geldi. Allah geliyor.
ah.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz tatlım.
Allah belasını versin ya. Allah bin belasını versin ya. Oğlum bu nasıl bir insan türü ya? Yemin ediyorum Allah be. Oğlum şok oldum lan. Oğlum yemin ediyorum bu ya yemin ediyorum buraya kadar geldiğini bile. Arkadaşlar yemin ediyorum bu 45 yaş dayılardan uzak durun. Yemin ediyorum çok tehlikeler. Ben bile korktum lan. Oğlum yemin ediyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar bu kadardı. Yani yorumlara güzel bir şeyler yazın diyeceğim de ne bileyim düşüncelerinizi yazın abi. Korktum lan oğlum bu arada akşam çekiyorum. Psikolojim bozuldu bu ne lan? Neyse. Arkadaşlar bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bunun gibi dayılarla da uğraşmayın. Yemin ediyorum ben de şok oldum. Neyse hadi bay bay.